Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 5 Kasım Cuma. Victoria'nın Kasım ayı sonuna kadar tamamen açılması planlanıyor. Eyalet Başbakanı Daniel Andrews, Victoria'da bu ayın sonuna kadar %90 aşı hedefine ulaşılmasının planlandığını açıkladı. Eyalette %90 oranında tam aşı hedefine güncel verilere dayanılarak yapılan tahminlere göre 24 Kasım tarihine yakın bir günde ulaşılması bekleniyor. Aşılamalarda bu orana ulaşılması sonucunda birçok Covid-19 kısıtlaması kaldırılacak veya hafifletilecek olması nedeniyle Victoria'da yaşam normale dönmeye başlayacak. Başbakan Andrews, 24 Kasım tarihine yönelik beklentilerimiz yüksek. Bu ayın sonlarına kadar çok daha fazla sayıda çalışanın tekrar iş yerlerine dönebileceğini düşünüyorum açıklamasında bulundu. Avustralya'nın iki büyük eyaleti arasında seyahatler yeniden başladı. New South Wales ve Victoria sakinlerinin dün gece yarısı saat 23.59'dan itibaren iki eyalet arasında seyahat etmelerine izin verildi. Her iki eyaletin başbakanları Perrottet ve Andrews konuya ilişkin yaptıkları açıklamalarda kararın virüsle yaşamayı normalleştirmeye yönelik bir adım olduğunu, Covid-19 vaka sayılarının düştüğünü ve her iki eyalette de aşı oranlarının yükseldiğini dile getirdi. Victoria hükümet sözcüsü ayrıca geçişlerde Sydney ve Avustralya başkent bölgesinden aşılanmamış kişilerin karantinaya alınmadan veya test yaptırmadan Victoria'ya girmesine izin verileceğini de doğruladı. Moderna aşısı yakında Covid-19 hatırlatma dozu olarak uygulanmaya başlayabilir. Covid-19 hatırlatma aşısı yaptıracak Avustralyalılar için yakın zamanda Moderna aşısı da bir alternatif olabilir. Gelecek haftalarda aşının hatırlatma dozu işleviyle uygulanmaya başlaması için onay bekleniyor. Pfizer aşısına 3. doz olarak uygulanmak üzere geçen hafta onay verilmişti. Şimdilik bu aşı 6 aydan uzun bir süre önce ikinci doz Covid-19 aşısı yaptırmış vatandaşların virüsten korunma seviyelerini yüksek tutabilmek amacıyla hatırlatma aşısı yaptırmaları için tek seçenek. Pfizer aşısına yakın zamanda onay verilmiş olmasına rağmen ülke genelinde şimdiye kadar 100 bin dozun üzerinde hatırlatma aşısı uygulandı. Adil Çalışma Komisyonu'ndan tarım işçilerine asgari ücret garantisi. Tarım işçileri ve meyve hasatçıları şimdiye kadar parça işi sistemi olarak da bilinen ödeme yöntemiyle ortaya koydukları ürün miktarına göre ücret alıyorlardı. Birçok işçi ve sendikanın düşük ücret verildiğine dair eleştiri ve tepkisini alan bu sistemin uygulamadan kaldırılmasına karar verildi. Komisyon tarafından getirilen yeni kurala göre artık bu işçiler asgari ücret garantisiyle çalışacaklar. Adil Çalışma Komisyonu FWC tarafından birçoğu geçici göçmen işçi olup emeklerinin sömürülmesi olasılığına karşı çalışanlara asgari ücret garantisinin verilmesi işçi sendikalarınca da memnuniyetle karşılandı. Avustralya İşçi Sendikası Ulusal Sekreteri Daniel Walton, açıklanan kararın modern zamanların en önemli endüstriyel kararlarından biri olduğunu söyledi.
Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 7 lira 19 kuruştan, 74 Amerikan sentinden ve 64 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 17, Sydney 22, Melbourne 24, Adelaide 29, Brisbane 25, Perth 22, Darwin 35, Hobart 21 derece olması bekleniyor. İzlediğiniz bu haberler hakkında daha fazla detaya gün içinde web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için elektronik posta adresimiz info@avustralyapostasi.com.au.